Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. 8. sınıf 2. dönem ve 1. yazılıyla beraberiz. Artık bu kadar tembellik yeter diyoruz. Artık ders çalışma zamanı, ders çalışma vakti diyoruz. O açıdan sınavlar yaklaştı. Artık oyun, eğlence, geziye hafif kısaltmamız lazım. Bakın kısaltmamız lazım. Biraz kısaltalım, biraz yazılıya çalışalım. Hemen vakit kaybetmeden toplam 10 tane soru çözeceğiz hep beraber ve yazılıda nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve hocalar en çok neyi seviyor, neye puan vermektedirler. Bunları hep beraber inceleyeceğiz. Tabii ki vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde soruları çözmeye çalışalım. Aşağıdaki verilen çarpma işlemleri yapınız diyor. Yapalım. Ama buraya dikkat, basit bir çarpma işlemi değildir. Artık cebirsel ifadelerle olan çarpma işlemidir. Burada hemen bir kısa bir şey verebilirim. Yani şöyle bir hatırlatma yapabilirim. Şöyle parantez olduğu durumlarda A'yı B ile çarparım, sonra A'yı C ile çarparım. Yani AB aradaki işaret artı olduğu için AC olacaktır. Bu nedenle şuraya bakalım, ne olacak burası? 2x olacak ve dışta olan, yani çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliği. Aradaki işaret artı olduğu için 2 çarpı 2 bu da 4 yapar. İşte bu kadar. Şuna bakalım, biraz silik çıkmış sanki. Yani şöyle şuraya yazayım. X çarpı x artı 3. Soru bu şekilde. Hemen bunu bununla çarptığımda x kare artı x'i 3 ile çarptığımda 3x olacaktır. İşte bir soru böyle sonuna gelmiş olduk. İkinci soruya bakalım. Yine bir çarpma işlemi gerçekleştirelim. Bu sefer her bir parantez içerisinde iki tane ifade vardır. Hiç fark etmez. Bunu bununla çarpalım. Sonra aynısını şununla çarpalım. Dikkat edelim. Burası eksi 2'dir. 2x çarpı x ne yapar? 2x kare yapar. Sonra 2x çarpı eksi 2 ne yapar? Eksi 4x yapar. Ardından buraya geldim. 1 çarpı x artı x yapar ve 1 çarpı eksi 2 bu da eksi 2 yapmaktadır. Şimdi bunu toparlamam lazım. X kare 2x kareyi yazdım. Burada eksi 4x var ve artı x var. Bunlar arasında toplama çıkarma yapabilirim. Çünkü artık bu harfli ifade birbirine benzemektedir. Ne diyeceğiz? Eksi 3x yapar ve eksi 2 yapmaktadır. Bazen bazı arkadaşlarınız şu hatayı yapabiliyor. Mesela burada 2x kare var. Burada 4x. Hocam bunlar da katsayılar arasında toplama ve çıkarma yapabilir miyim? Hayır, yapamayız. Çünkü burada x kare var. Burada x var. Yani bir yerde elma var ve diğer tarafta armut var. Öyle düşünelim. Sadece dereceleri, üstleri aynı olanlar arasında toplama çıkarma yaparız. Evet, bu da özdeşlik, yani toplam kare. Hatırlayalım. Özdeşliği çözmeden önce hatırlayalım. Mesela A artı B'nin Karesi. Evet. Nedir? Önce birincinin karesini alıyorum. Yani a kare. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıp 2 ile, hem 2 ile hem kendi arasında, daha sonra şurada ikincinin karesi alınacaktır. İşte böyle. Burada şu x birinciydi. Bunun karesini al. X kare. Sonra ikisini çarpıp 2 ile çarp. Artı diyorum. 2 çarpı, yani 2 çarpı 3 çarpı, bakın yani her ikisini çarptım. 3x sonra 2 yazdım. Daha sonra ikincisini, yani en sonunda bunun karesi, yani 3'ün karesi toparladığımda x kare artı 6x ve artı 9 yapmaktadır. Şunda da aynı şekilde birincinin karesini alalım. Birinci 4 karesini aldığında 16 artı birinci ile ikinciyi çarpıp 2 katını al. Ardından ikincinin karesi toparladığımızda 2 çarpı 4 8y artı y kare olmaktadır. Evet, bu da böyleydi. Şimdi geldik 3. soruya. Yine aynı şekilde bu sefer aradaki işaret eksi ve bu iki kare farkıdır. Yani iki terimin farkı, karelerinin farkı. Bu özdeşlik nasıldı? Şöyleydi. Mesela a kare eksi b kare, bu a eksi b çarpı a artı b idi. Yani farkını ve toplamını birbiriyle çarpıyoruz. Olay böyleydi. 16, dikkat edelim, bunun karesini alacağım. Ben şu ifadeyi şöyle yazabilirim. X kare eksi 4'ün karesi biçimde yazabilirim. O halde ne olur? İkisinin farkı çarpı ikisinin toplamı. Aynen böyle yazabilirim. Şuna bakalım. 25 eksi y kare. Bunu da 25 diye bunu bir sayının karesi biçimde yazmam gerekiyor. 25 hangi sayının karesidir? 5'in karesidir. Peki eksi y kare olur. Yine önce fark etmiyor. Farkını al, sonra 5 artı y toplamı. Bu ikisi yer değiştirebilir. Sonuçta değişen bir şey olmayacaktır. Yani karesini aldıktan sonra çıkaracaksın ve toplayacaksın. Biriyle çarpacaksın. Peki bu ifadeleri çarpanlarına ayıralım. Bu ifadeler nasıl çarpanlarına ayrılır? Evet, bu ifadeler nasıl çarpanlarına ayrılır? Şuradan başlayalım. Burada x kare var. Zaten şöyle yazalım. Yani x ve x biçimde ayırdım ben bunu. Çünkü x çarpı x, x kare yapar. Yani kök içine aldım. Ayrıca şu son ifadeye dikkat ediyorum. 36. Bu 36'yı öyle bir çarpanlarına ayırmalıyım ki, yani öyle bir çarpanlarına ayırmalıyız ki 6 çarpı 6 Ve 36 şöyle. 36 aslında 6 çarpı 6 da olabilir. 36 eksi 6 çarpı eksi 6 da olabilir. 36 4 çarpı 9 da olabilir. Ya da 36 eksi 4 çarpı eksi 9 da olabilir. Şimdi bu rakamları neye göre seçiyoruz? Şöyle yazdıktan sonra, yani şöyle çapraz çarpımın toplamı şu ortadaki ifadeyi verecek. Yani eksi 6 çarpı x eksi 6x ve eksi 6 çarpı x de bu da eksi 6x ve topladığımda eksi 12x'i, yani ortadaki terimi verecektir. Ortadaki terimi verdikten sonra şöyle şurada yazayım ben. Şunu şuradan yazayım. Şuradan. Burada ne var? Burada ne var? X eksi 6. Yani x eksi 6. Şurada ne var? X eksi 6. Yani x eksi 6 çarpı x eksi 6 şu ifade eşittir. Yani iki tane x eksi 6 olduğu için ben x eksi 6'nın karesi biçimde yazabilirim. Umarım anlaşılmıştır. Aynısını burada gerçekleştirelim. Zaten bunu x x biçimde ayırdım. Herhangi bir şey yok. Şu 49'u öyle bir çarpanlarına ayırmalıyım ki toplamları 14'ü versin. Nedir bunlar? Şimdi 49'un çarpanları nelerdir? 49 çarpı 1 olabilir. Ya da eksi 49 çarpı eksi 1 olabilir. Ya da 7 çarpı 7 olabilir. Ya da eksi 7 çarpı eksi 7 olabilir. Şimdi bunların hangisinin toplamı 14'tür? Bakıyorum. Evet, şu. O halde ben bunu 7 çarpı 7 ayırabilirim. Ve bu sebeple 7 çarpı 7 olduğu için, burada artı olduğu için x artı 7'nin karesi. Yani x artı 7 çarpı x artı 7 iki tane olduğu için bir tane yazmam yeterlidir. X artı y'nin karesi demem yeterlidir. İşte özdeşlikler ve cebirsel ifadelerle çarpma bu şekildeydi ve konularımızdan bir tanesi de benzerlik bir konu. Benzerlik çok önemli bir yere sahiptir ve üniversite sınavında ve lise sınavlarında da olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Burada temel benzerlik teoremi vardır. Hatırlatabiliriz. Yani şöyle hatırlatalım. Bunlar birbirine paralel olmak zorunda. A, B, C, D. Buna da X ve Y diyelim. A'nın A artı B oranı A bölü A artı B eşittir. C'nin C artı D, C bölü C artı D ve bu da X'in Y'ye oranına eşit olmaktadır. O halde buraya bakalım. Bakın 6 bölü hepsi. Nereye yazayım ben? Tam şuraya yazayım. 6 bölü 6 artı X eşittir. 4'ün 16'ya oranı. 4'ün 16'ya oranı yazalım. Ve bu da eşittir 9 bölü 9 artı Y. 9 bölü 9 artı Y olmaktadır. Şu ikisini ele alayım. Zaten ben bunu sadeleştirebilirim yani şöyle. Şunları sadeleştirebilirim. Yani 6 bölü 6 artı x eşittir 4'e böldüğümde 4'e böldüğümde 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 24 eşittir 6 artı x ve x'in 18 olduğunu gördüm. Şimdi y'yi bulmak için şu ikisini kullanıyorum. Yani yine sadeleştirme 1 bölü 4. 1 bölü 4 eşittir 9 bölü 9 artı y olmakta ve içler dışlar çarpımı yaptığımda 36 görünüyor değil mi? Biraz dibe yazdım ama şuradan devam edeyim. Umarım görünüyordur. Evet. 9 çarpı 4 36 eşittir 9 artı y ve y'nin de 36'dan 9 çıkardığımda 27 yapmaktadır. İşte bu da tam da böyleydi. Umarım anlaşılmıştır. Bu temel benzerlik teoremi yani burada bir tane daha var. Bir örnek daha yazdık. Evet. Geometride size püf noktalardan bir tanesi, soruyu daha iyi anlayabilmeniz için şu maddeleri üzerinden geçelim ve iyice okuyalım. Her ne kadar da şekil üzerinde verirse versin hiç önemli değildir. Okuyalım yani biz bunları. Evet, ne diyor? 9, 6, 4 ise ne diyor? AE. AE de burasıdır. Buraya ne diyelim? A diyelim. Burada tabii ki karşılıklı yine temel benzerlik teoreminden 9'un bunlar birbirine paralelmiş ve temel benzerlik teoreminden 9'un 6'ya oranı A'nın 4'e oranına eşit olmaktadır. İçler dışlar çarpımı yapalım. Tamam, içler dışlar çarpımı yapalım. 9 çarpı 4 eşittir A çarpı 6. 36 eşittir A çarpı 6 ve A'nın da 6 olduğu anlaşılmaktadır. Geldik son iki soru, yine temel benzerlik teoremi, yani benzerlikle ilgili bir soruya. Şöyle şu kağıtları tam düzelteyim, tam ekrana sığmasını istiyorum. Yani tam ekrana sığmasını istiyorum. Şimdi burası 90, 90, 90. Ben şuraya A dersem 90A buraya B olur. Dikkat edelim, şurası doğru açıdır. 90A burası da B olacaktır. Çünkü burada A artı B artı 90 şu üçgende, bakın şu üçgende 180'dir ve A artı B 90 olmaktadır. O halde burası 90, burası A ise burası buraya B düşer. Yine 90B buraya A düşmektedir. İşte benzerlik, yani açı açı benzerlik teoremine göre şu üçgende bakalım. A'nın karşısında 9 var bölü B'nin karşısında 6 var. 6 diyorum. Eşittir. A'nın karşısındakini x dersem x bölü B'nin karşısında 8 vardır. İşte bu da temel benzerlik teoremi. Açı açı açıya göre benzerdirler diyorum bu iki üçgen. Tekrar söyleyeyim. Bakın A'nın karşısında 9 var. B'nin karşısında 6 var. Yani A'nın B'ye oranını gerçekleştirdim. 9 bölü 6. Yine burada A'nın karşısındaki bölü B'nin karşısındaki. Bak şöyle gösteriyorum. Önce A'yı yazıyorum, sonra B'yi yazdım. Fark etmez. Önce B'yi sonra A'yı da yazsanız önemli olan mantıklı bir şekilde bu benzerlik kuralını yazabilmek. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yine 72 eşittir Yani 8 çarpı 9 72 eşittir 6x ve 72'yi 6'ya böldüğümde 12 çıkacaktır. Bu da geldik son soruya. Doğruların inşallah son soru. Aa, daha varmış. 2 soru varmış. Son soru değilmiş. Bu doğruların eğimlerini bulalım. Evet, doğruların eğiminde bu da doğrusal konularını, yani bu sınavda yazılıda cebirsel ifadeler, özdeşlikler ve eğimler vardır. Ayrıca benzerlik. Bunların doğruların eğimleri şu formülle. Şuraya yazarsam görülür. Mx artı n. Burada y zaten herkes biliyor. X'i de herkes biliyor. Bu n bir sabit sayıdır. Ve bu şekilde bu biçimde yazılan bir denklemin eğimi m'dir. Yani x'in katsayısıdır. O halde burada eğimi m harfiyle göster. Burada eğim x'in katsayısı olan 2'dir. Buradaki eğim nedir? Yine x'in katsayısı eksi 1'dir. Hocam x'in başında bir şey yok. Yoksa 1'dir. İşareti de eksi olduğu için eksi 1 diyoruz. Burada eğim 1 bölü 2'dir. Bakın x'in katsayısıdır. Ve burada eğim nedir? Yine x'in katsayısı eksi 3 bölü 4. Şöyle 4 yazalım. Eksi eksi ise eksi. Eksi ise eğim şöyle gösterelim. Eksi ise şöyle açı sol tarafa bakar. Eğer bu şekilde ise eğim negatif olmaktadır. Burada negatif eğim söz konusudur. Eğimde hatırlayalım. Yani yüksekliğin yatay oranı uzaklığıdır. Yani oranıdır. Şurada eğim 3 bölü 4 ise demek ki şurası, şu uzunluk 3, bu uzunlukta 4 olmaktadır. Mesela örnek verdim. Eğer burada eğim 2 ise şöyle bir şey diyebiliriz. Eğim 2 ise demek ki burası 2'dir. Şurası da 1'dir mesela. Sağa bakar. Burada eğim negatiftir. Yine sola doğru. Bu da son sorumuz olsun. Üzerindedir. X değeri kaçtır? Bir nokta var. Şöyle bu bir doğru var. Şöyle düşünelim. Bir doğrumuz varmış. Şöyle bu doğru ne? Y eşittir eksi 2x artı 1 doğrusu. Ve burada bulunan bir nokta x'e 5 noktası. Bu da A noktasıdır. Bu doğru üzerinde ise bu değerleri verdiğimde bu eşitliği sağlayacaktır. Yani x gördüğüm yere x yazıyorum ve y değeri de 5 vermiş. O halde yazıyorum. Y gördüğüm yere 5 yazıyorum. 5 eksi 2 çarpı x artı 1 eşittir 0. İşlemi gerçekleştiriyorum. 5 bir daha 6 eksi 2x eşittir 0. 2x'i diğer tarafa gönder. 6 eşittir 2x ve x'in de 3 olduğunu gördüm. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bizi ayrıca mutlu edeceksiniz. İnşallah hepiniz yazılıdan 100 alırsınız. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.